Merhaba sevgili öğrenciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde sekizinci sınıfın birinci ünitesi olan Friendship yani Arkadaşlık adlı ünite ile ilgili soru çözümü yapacağız. Siz isterseniz her soruda videoyu durdurup önce kendiniz çözebilirsiniz. Ayrıca bu soruların P D F şekli aşağıdaki açıklamalar kısmında olacak. Oradan da indirip rahatlıkla çözebilirsiniz. Kanalımızdaki katıl butonu artık aktif halde. Abone ol butonunun yanındaki katıl butonunu aktifleştirerek kanalla ilgili bazı ayrıcalıklar elde edebilirsiniz. Eğer katıl butonunu aktifleştirdiğinizde ne tür ayrıcalıklar olduğunu öğrenmek istiyorsanız yukarıda bıraktığım linke tıklayabilirsiniz. Hazırsanız soru çözümüne başlıyorum. İngilizce'de soru çözerken öncelikle soruyu okumamız gerekiyor ki bizden ne istediğini bilelim. Eğer bizden ne istediğini bilirsek böylece çözmemiz daha kolay olacaktır. Birinci soru iki bin yirmide L G S'de çıkmış bir sorudur. Önce soru kökünü okuyoruz. Verilen yorumlara göre hangisi Jack hakkında kötü bir şeyler söyler? Bad kötü demektir. Kötü bir yorum arayacağız. Öncelikle Jess'ten başlayalım. Jess, ben onu biliyorum. O daima bana destek olur. Back up, destek olmak. Angelina, biz gerçekten onunla çok iyi geçiniyoruz. Get on well, iyi geçinmek. Tom ise ben ona asla güvenmiyorum. Count on, güvenmek anlamına gelir. Bill ise o asla benim sırlarımı başka insanlarla paylaşmaz. Secret, sır demektir. Share ise paylaşmak anlamına gelir. Jack hakkında negatif, olumsuz bir yorum yapan kişi Tom'dur. Çünkü Tom ona güvenmediğini söylüyor. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır. İkinci soruya geçiyorum. İkinci soru yine iki bin yirmi yılında L G S'de çıkmış bir soru örneğidir. Önce soru kökünü okuyoruz. Verilen bilgilere göre maçı izlemeye kim gidecektir diyor. Tom arkadaşlarına bir davette bulunmuş. Bizim okulun basketbol maçı vardır diyor. Cumartesi günü saat üçte olacaktır. Hadi birlikte izleyelim. Arkadaşlarının planı ise aşağıda verilmiştir. Jason İngilizce sınavının olduğunu ve ders çalışması gerektiğini söylüyor. Kevin ise büyük anne ve babasıyla kalmak zorunda olduğunu. Matt ise basketbol maçlarını sevdiğini ve orada olacağını söylüyor. Sandy ise kuzeniyle buluşacağını söylüyor. Teklifi kabul eden kim oluyor? B şıkkındaki Matt. Dikkat ederseniz be zaten olmak anlamı katar. Orada olacağım dediğine göre teklifi kabul etmiştir. Üçüncü soruya geçiyoruz. Önce soru kökünü okuyoruz. Verilen diyaloğa göre Isabella neden Linda'ya bir şeyler söylememeli? Çünkü bu nokta noktadır. Isabella Linda'ya bir şey söylememesi gerekiyormuş. Neden söylemeyecek ona bakalım. Olivia ve Isabella konuşuyor. Hafta sonu ne yapıyorsun? Isabella cevap veriyor. Pek bir şey yapmıyorum. Neden? Olivia da diyor ki ben bir sürpriz doğum günü partisi hazırlamak istiyorum Linda için. Pazar akşamı olacak. Lütfen ona söyleme diyor. Isabella da elbette söylemem. Yardıma ihtiyacın var mı? Olivia ise biz diyor odayı birlikte süsleyebiliriz. Isabella Linda'ya neden söylememeli? Çünkü bu bir sürprizdir. Yani bu bir sırdır. O yüzden cevabımız D şıkkıdır.
A şıkkı neden olmaz? Isabella daima yalan söylüyor. Bununla alakalı bir bilgimiz yok. B şıkkında da Linda ile iyi geçinmiyor diyor. Bunun hakkında da bir bilgimiz yok. C şıkkında ise Linda kötü arkadaştır diyor. Bunun hakkında da bir bilgi yok. Bu sürpriz doğum günü partisi olduğu için bu bir sırdır. Secret, sır demektir. Üçüncü soruya geçiyorum. Bir tane tablo sorusu bulunmaktadır. Yeni nesil sorularında tablo ve grafik soruları çok fazla sorulmaktadır. Bu yüzden bu tarz soruları birlikte çözmemiz sizin alışkanlık kazanmanızı sağlayacaktır. Öncelikle soru kökünü okuyoruz ve büyük harfle yazılan, koyu yazılan şeylere dikkat ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi diyor tabloda cevaplanamaz? Çünkü not büyük harfle yazılmıştır. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Alice arkadaşlarını bazı aktivitelere davet ediyor. Bu aktiviteler hakkında bilgi aşağıda verilmiştir. Invitation for ne için davet ettiği, Invitation day davet ettiği gün, invitee davet edilen, invitee's answer ise davet edilen kişinin cevabıdır. Burada önemli kelimeleri şöyle bir not alayım çünkü iki tane önemli kelime var. Birisi invitee, bu davet edilen demektir. Karıştırmamanız gereken ikincisi ise inviter, bu da davet eden kişi demektir. Bu ikisini birbiriyle karıştırmayın. Tabloda hangisinin cevabı yoktur? Şimdi dönüp ona bakalım. A şıkkında hangi aktivite hafta sonu olacaktır? Weekend hafta sonu demektir. Hafta sonuna bakalım hangi aktivite varmış? Saturday hafta sonudur. Hafta sonu kafede bir şeyler içmek. Hangi aktivitenin olduğunun cevabı var. O yüzden A'yı eledik. Alice ne zaman bisiklet sürecektir diyor. Alice'in ne zaman bisiklet süreceğine bakalım. Bisiklet sürme cycling Wednesday yani çarşamba günü. Bunun da cevabı var. B şıkkını da eliyoruz. C şıkkında teklifi kim reddetmiştir? Reason, sebep demektir. Sebep bildirerek teklifi reddedecek. Burada dikkat edin, sadece teklifi reddetmesini istemiyor. Bir bahane, sebep bildirmesini istiyor. Teklifi reddeden kişi şuradaki cevaplara baktığımızda Sally'dir. Çünkü ne diyor? Çok isterim ama gelemem. Peki sebebini bildirmiş mi? Herhangi bir bahane öne sürmüş mü? Sürmemiş. O yüzden sebep bildirmediği için aslında aradığımız şık C şıkkıdır. D şıkkına da bakalım. Accept kabul etmek demektir. Kaç tane insan daveti kabul etmiştir? Bakalım. Sally daveti reddetmişti. Yeah, why not? Jane ise evet neden olmasın deyip teklifi kabul ediyor. Mary ise elbette diyor, kulağa harika geliyor. İki kişi Jane ve Mary daveti kabul ediyor. Sally ise reddediyor ama bahanesini bildirmiyor. Burada önemli olan birkaç tane kelime var. Onları da şöyle not alalım. Birincisi accept, birinci ünitenin önemli kelimelerinden bir tanesidir. Kabul etmek anlamına gelir. Diğeri ise refuse, reddetmek anlamına gelir. Diğer önemli kelime ise bu soruda bilmeniz gereken reason, sebep anlamına gelir. Bunlara dikkat ederseniz daha rahat bir şekilde soru çözersiniz.
Beşinci soruya geçiyorum. Önce soru kökünü okuyoruz. Hangisi diyaloğu tamamlayamaz? Does not zaten büyük yazılmış. Demek ki buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Jack ve Mary konuşuyor. Jack diyor ki bu akşam futbol maçına gidelim mi? Mary ise çok isterim ama deyip bir şey söylemiş. Daha sonra Jack ise o zaman gelecek sefer görüşürüz. Mary daveti reddetmiş ki Jack de buna başka zaman görüşürüz demiş. Yani bize burada daveti reddeden, refuse eden bir kalıp lazımdır. Soruya da dikkat edersek hangisi boşluğu dolduramaz demiştir. Yani aşağıdakilerin üç tanesi reddedecek, bir tanesi kabul edecek. A şıkkında benim proje ödevim var. Gördüğünüz gibi uygun oluyor. Çok isterim ama proje ödevim var. O yüzden bunu eledik. Çünkü uygun olmayanını istiyor bizden. Çok isterim ama meşgul değilim. Not ifadesine dikkat edin. Meşgul değilim derse eğer teklifi kabul eder. Aslında uymayan B şıkkıdır. Ama diğerlerine de bakalım. Benim kuzenim gelecek diyor. Yine gördüğünüz gibi reddetmiş, uygundur. Ben eve erken gitmeliyim diyor. Gördüğünüz gibi yine reddetmiş, uygundur. Cevabımız B şıkkı. Altıncı soruyu birlikte çözelim. Önce soru kökünü okuyoruz. Hangisi doğrudur? Eğer sorularda correct görürseniz doğru demektir. Onu da şuraya not alalım. Çünkü soru köklerini anlamak soruyu çözmek kadar önemlidir. Correct doğru anlamına gelir. False ise yanlış anlamına gelir. Yani bizde yukarıda doğru olanını istiyor. Doğru olan şeyi okuyalım. Leyla, Ceylan hakkındaki düşüncelerini anlatıyor. Ceylan benim en yakın arkadaşımdır. Bizim benzer birçok ilgimiz bulunmaktadır. Birlikte harika zamanlar geçiririz ve biz birbirimize sürekli güveniriz. Ayrıca destek oluruz. Biz yakın arkadaşız diyor. Birbirimizi gece ve gündüz ararız. Birbirimizi çok seviyoruz. Hangisi doğrudur? Şıklara bakalım. Leyla Ceylan'a güvenmez. Doesn't negatiflik anlamı katar. Leyla Ceylan'a güvenmez mi? Şurada birbirimize trust güvenmek demektir. Daima güveniriz demişti. O yüzden bu şık yanlıştır, eledik. B şıkkında onların iyi ilişkileri yoktur diyor. Onlar gece gündüz birbirini arıyorlar ve birbirlerini gördüğünüz gibi çok seviyorlar. Bu yüzden B şıkkı da yanlıştır, eledik. C şıkkında onların benzer birçok ilgisi vardır diyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey ikinci cümledir. We have lots of things common. Common genel ilgiler için kullanılır. Benzer birçok ilgimiz var diyor. Bu yüzden C şıkkı doğrudur. Aslında aradığımız şık C şıkkıdır ama devam edelim. Ceylan asla yardım etmez ve desteklemez. Never asla anlamı katar ama paragrafta ne okuduk? Her zaman bana destek olur. Bu yüzden D şıkkını da eledik. Yedinci soruya geçiyoruz. Önce soru kökünü okuyalım. Hangisi Emma'nın yapmayı sevdiği aktivitedir? Emma hakkında bir paragraf var. On weekend, hafta sonu benim favori grubum kasabaya geliyor. Ben onların şarkılarını çok seviyorum. Şarkıdan bahsettiği için zaten song dediği için ne olacak? Bu bir konserden bahsedecek. Cevabımız C şıkkıdır. Burada ekleme yapmak istediğim şey şu kelimelerdir. Birincisi weekend, hafta sonu demektir. İkinci kelime ise şu ikisini birbirine karıştırmayın diye anlatıyorum. Weekday hafta içi demektir. Bunları tablo sorularında özellikle dikkat edelim, karıştırmayalım.
Sekizinci soruya geçiyoruz. Önce soru kökünü okuyalım. Lisa partiye katılamayacak çünkü nokta nokta bizden istediği Lisa'nın partiye katılmama sebepleridir. Jane konuşuyor. Merhaba, ben Jane. Ben diyor bir salata partisi yapacağım cumartesi günü arkadaşlarımla. Katılmak ister misin? Lisa da cevap veriyor. Üzgünüm ama gelemem. Dürüst olmak gerekirse diyor, ben sadece sebzelerden hoşlanmam. Ayrıca iyi hissetmiyorum, bu yüzden evde kalmayı tercih ediyorum. Lisa'nın partiyi kabul etmeme sebebi birincisi sadece sebze yemekten hoşlanmıyor, ikincisi ise kendini iyi hissetmiyor, bu yüzden evde kalmak istiyor. Lisa partiye neden katılmadı? Çünkü o salata partilerinden nefret eder. Çünkü sadece salata yemek istemediğini söylüyor. Yani aradığımız şık A şıkkıdır ama diğerlerine devam edelim. B şıkkında o hafta sonu müsait değildir diyor. Bunun hakkında bir bilgi yok. C şıkkında o daima şefkatlidir diyor. Bunun hakkında da bir bilgi yok. D şıkkında ise o evde kendini iyi hisseder diyor. Aslında iyi hissetmiyor. Kötü hissettiği için evde kalmak istiyor. Bu yüzden doğru cevap A şıkkı. Dokuzuncu soruya geçiyorum. Önce soru kökünü okuyoruz. Answer cevap demektir. Hangisinin cevabı yoktur? Yukarıdaki paragrafı okuyalım. Benim ailemin bu akşam yapacağı parti için misafirleri vardır. Onlar çok heyecanlılar. Hepimizin yapması gereken bir şey vardır. Biz birbirimize yardım ediyoruz. Benim annem tavuğu pişiriyor. Babam ise salatayı hazırlıyor. Ben tatlı yapıyorum ve kız kardeşim masayı hazırlıyor. A şıkkına bakalım. Onlar neden parti yapıyor? Sebebini bildirmemiş, sadece bu akşam parti yaptıklarını söylüyor. A şıkkını eledik. B şıkkında parti ne zaman olacaktır diyor. When ne zaman anlamına gelir. Partinin ne zaman olacağı birinci cümlenin sonunda tonight bu akşam olarak belirtilmiştir. O yüzden aradığımız şık B şıkkıdır ama yine de devam edelim. İçecekleri kim hazırlıyor? Who kim demektir. Kimin hazırladığını bilmiyoruz. İçeceklerden bahsetmemiş. Tavuktan bahsetmiş, salatadan ve tatlıdan bahsetmiş. Bu yüzden C şıkkını da eliyoruz. D şıkkında Mike hangi tatlıyı yapacak demiş. Mike tatlı yapacağını belirtiyor ama hangisi olduğunu belirtmiyor. O yüzden D şıkkını da eliyoruz. Doğru cevap B şıkkı. Burada dikkat etmeniz gereken soru kalıplarıdır. Onları şöyle yazalım bilmeyenler için. Who kim demektir? When ne zaman anlamına gelir? Why niçin, neden anlamına gelir? Which ise hangisi demektir. onuncu soruyu çözüyoruz. Verilen diyaloğa göre hangisiyle cümle tamamlanamaz? Not ifadesi büyük yazılmıştır. Yani buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Cümle ise şurada Adam'la ilgili bir cümle var. Hangisi tamamlayamaz diyor. Öğretmen soruyor. Mike, senin iyi arkadaşın var mı? Mike ise cevap veriyor. Evet diyor, var. Adam benim en iyi arkadaşım. Biz iyi geçiniriz diyor. O daima bana destek olur. Ve ben ona her zaman güvenirim. Çünkü o asla yalan söylemez. Count on güvenmek anlamına gelir. Tell lie ise yalan söylemek. Adam'la ilgili hangisi tamamlanamaz?
Onların iyi arkadaşlıkları vardır diyor. Bu doğrudur. Bununla tamamlanır. A şıkkını eledik. Daima benzer ilgileri vardır diyor. Yukarıda hobilerden, ilgilerden bahsetmemiş. O yüzden B şıkkı bir dursun. C şıkkında daima dürüsttür. Her zaman doğruyu söyler diyor. Evet, çünkü burada diyor ki asla yalan söylemez. Yalan söylemiyorsa demek ki dürüsttür. C şıkkı da uygundur. Mike'ın ne zaman ihtiyacı varsa ona destek olur. Support destek olmak demektir. Mike'ın ihtiyacı olduğunda ona her zaman destek olur. Çünkü şurada back up destek olmak demektir. Bununla da tamamlanabilir. Hangisiyle tamamlanamaz? B şıkkıyla tamamlanamaz çünkü bize bunun hakkında herhangi bir bilgi vermiyor. Bilmeniz gereken birkaç tane önemli kelimeyi yine şu şekilde not alalım. Support ve backup kelimeleri eş anlamlıdır. İkisi de destek olmak anlamına gelir. Bu ünite için önemli kelimelerdir. Güvenmek kelimeleri önemlidir. Count on onlardan bir tanesidir. Bir de depend on vardır. Bunlar eş anlamlıdır. Trust kelimesi vardır. Ve son olarak rely on kelimesi vardır. Bu dört kelime eş anlamlıdır. Dördü de güvenmek anlamına gelir. on birinci soruyu çözüyoruz. Bir tablo sorusu. Önce soru kökünü okuyalım. Verilen bilgilere göre kim hafta sonu plan yapmamıştır? Weekend hafta sonu demekti. Not ise kocaman yazıldığı için dikkat etmemiz gereken yer burasıdır. Kim hafta sonu plan yapmamış? Yukarıdaki planları okuyup tabloyu inceleyelim. Alice, David, Mary ve Tom'un planları hakkında bazı bilgiler verilmiş. Alice sinemaya gideceğini söylüyor arkadaşlarıyla. Aktivitelere bakalım. Sinemaya gitmek, gördüğünüz gibi film izlemek pazar günü yapılan, yani hafta sonu yapılan bir etkinliktir. O yüzden buraya artı koyalım. Alice hafta sonu gidiyor. Tom arkadaşlarıyla kafeye gidecek. Arkadaşlarıyla buluşma aktivitesi gördüğünüz gibi Thursday, yani perşembe günü yapılıyor, hafta içidir. Tom hafta içi aktivite yapıyor, hafta sonu yapmıyor. David sabah bisiklet sürecek. Bisiklet sürme cycling aktivitesine baktığımızda Saturday, yani hafta sonudur. Bu yüzden David de hafta sonu aktivite yapmış oluyor. Mary okuldan sonra bowling oynayacak. Bowling oynamak bir spor çeşididir. Bakalım spor aktivitesi pazartesi günü yapılıyor. Gördüğünüz gibi hafta içidir. Bu yüzden Mary'e de eksi koyalım çünkü hafta içi yapıyor. Bize hafta sonu plan yapmayan kişileri soruyordu. Yani eksi koyduğumuz kişileri soruyor. Kim yapmıyordu? Tom ve Mary hafta sonu plan yapmıyordu. Bunlar hafta içi plan yapıyor. Yani aradığımız şık B şıkkıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen herkes yorum kısmına on bir tane sorudan kaç tane doğru ve kaç tane yanlış yaptığını yazsın. Böylece kimin ne kadar başarılı olduğunu hep birlikte görmüş olalım. Ayrıca katıl butonunu aktifleştirmeyi unutmayın.